Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Burak Özçivit eşi Fahriye Evcen'in yeni yaşını Instagram hesabından yaptığı şu paylaşımla kutladı. Aşkım iyi ki doğdun. Nice senelerin olsun kuzum. Seni seviyorum ve seviyoruz. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen doğum günü kutlamasında çocuklarıyla ailecek birbirinden muhteşem pozlar verdi. Özçivit ailesinin mutluluğu fotoğraf karelerine böyle yansıdı. Karan ve Kerem'in sevimli halleri sosyal medyada beğenildi. Çocukların biraz daha büyüdüğü dikkat çekti. Duru ve doğal güzelliğe sahip olan Fahriye Evcen'in şıklığı ve zarafeti de büyüledi. Oyuncu çiftimiz Fahriye Evcen ve Burak Özçivit 2017 yılında hayatlarını birleştirmişti. Ünlü çift 2019'da oğulları Karan'ı kucaklarına alarak ilk kez anne baba olmanın sevincini yaşadı. İkili geçtiğimiz aylarda küçük oğulları Kerem'e kavuştu. Hem aile hayatlarında hem de oyunculuk kariyerinde başarılı olan örnek çiftimize biz de iyi dileklerimizi sunarız. Fahriye Evcen'in de doğum gününü kutlarız. Nice mutlu yaşlara. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.